Ya baba ciddi olamazsın ya. Kestirmem ben saçlarımı.
Oğlum sen kestirmezsen uyurken gelip ben keseceğim. Aa, daha ne diyeyim artık, dolaşılmaz böyle oğlum. Laf dinle biraz.
Ya of ya of ya. Bak bak söz ver o zaman. Küpeme karışmak yok.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım büyü artık ya. Bak kendimi keseceğim ha.
Söz mü?
Tamam tamam bakarız hadi. Süleyman.
Buyurun komiserim.
Bu tokmak kafa sana emanet. Bunun tipini düzelt, tamam mı?
Merak etme komiserim. Bir ötüş atarız şimdi.
İyi. Hadi bana eyvallah. Hadi otur otur otur.
Otur canım.
Ya Süleyman amca şöyle üstlerden azıcık alsan.
Tamam tamam ben ayarlarım, sen merak etme.
Bak Süleyman.
Buyur komiserim.
Asker tıraşı olacak, tamam mı?
Tamam komiserim, asker tıraşı. Sen hiç merak etme komiserim, hallederiz.
Ya of ya. Ya. Ya Süleyman amca. Ya.